Bugünkü videomuzun konusu oldukça ilginç. bin dokuz yüz on üç yılında Hitler, Stalin, Troçki, Tito ve Freud'un aynı anda yaşadığı şehir olan Viyana. Avusturya'nın Viyana şehri tarih boyu çok önemli olaylar yaşamış fakat bin dokuz yüz on üç yılı gerçekten enteresan. Bir şey yaşandığından değil, sadece aynı anda birçok önemli ismin orada bulunmasından dolayı. bin dokuz yüz on üç yılında Hitler, Stalin, Troçki, Tito ve Freud Viyana'da yaşıyormuş. Hatta evleri yürüme mesafesi kadar birbirine yakınmış. Kim bilir belki sokaklarda denk gelmişlerdir ya da aynı tramvay durağında beklemişlerdir yahut aynı çorbacıda çorba içmişlerdir. Hitler elinde yemek tepsisi ağır adımlarla yer ararken masanın birinde oturan keçi sakallı gözlüklü Troçki'ye boş mu bu sandalye diye sormuştur. Nein cevabını almıştır. Birazdan pos bıyığı ile Stalin gelir ve oturur o masaya. Troçki'ye kim bu ya diye sorar. Kendi halinde biri işte der Troçki de. Bunun üzerine Stalin tamam tamam cıvıtma yemeğini ye. Ye ki güçlü olasın vurasın yumruğunu düzenin bekçilerine demiştir. Benzeri birçok değişik senaryonun yaşanması da ihtimaldir. Şimdi Sigmund'u bir tarafa bırakırsak geçen yüzyılın özellikle başına damgasını vurmuş iki ideolojinin babalarının aynı şehirde yaşaması ilginç bir olay. Sağ tarafta Hitler'in başkanlık yaptığı faşizm, sol tarafta ise Stalin, Troçki ve Tito'nun halay çektiği komünizm. Bu noktada gözler tabii halay başını da aramıyor değil, o da Lenin. Aslında komşu ülke İsviçre'de yaşıyormuş ve o sıralar Avrupa'da Interrail misali şehir şehir gezip internasyonel konferanslarında halklara feyiz veriyormuş. Neyse biz Viyana'daki komünistlere dönelim. Bakınca Tito'nun diğerlerinden ayrıldığını görebiliyoruz. Tito o dönem daha ılımlı sosyal demokrat birisiymiş. Stalin ve Troçki ise gerçekten ağır komünistler. Fakat daha sonra çok önemli konularda fikir ayrılıkları yaşayıp birbirlerine zıtlaşıyorlar ve ayrılıyorlar. Hatta şunu da söyleyelim, Troçki de ikiye ayrılıyor. Hayvan evladı Stalin'in tuttuğu bir kiralık katil Meksika'da Troçki'nin kafasına balta indirmek suretiyle onu öldürüyor. Ölüm ve ayrılık sol kesimin ezelden beri var olan kara bahtı, kör talihi. Aynı zamanda Avusturya Macaristan İmparatoru da o sıralar Viyana'da yaşıyormuş ki bu çok mantıklı. Meşhur veliahtı Franz Ferdinand da orada. Velhasılı kelam Viyana'da farklı zamanlarda daha birçok önemli şahsiyet yaşamıştır ya da yolları Viyana'dan geçmiştir. Ancak bin dokuz yüz on üç yılında daha sonra dünyanın kaderini değiştiren bu kadar kişinin aynı anda orada olması gerçekten ilginç. Yeni videoda görüşmek üzere.